İsa'cığım gene her yerdesin maşallah. Medya Ankara'yı da bulmuşsun. Ödül törenlerine yetişiyorsun.
İtibaren vardım.
Evet, harika. Sen zaten Ankara'da bütün fuar ve organizasyonlarda da bu ara daha da dikkatimizi çekmeye başladın. Çalışmadığın, görüşmediğin, girmediğin yer kalmamaya başladı. Maşallahım var. Öncelikle tebrik ediyorum. Medya Ankara Bayram kardeşimizi de kutluyorum. Hakikaten güzel bir tören yaptı. Ankara'nın bürokrasisi, siyaset, iş insanları ödül vererek, onları onuru ederek, bazen de burada finansörlerle, sponsorlarla bu işi organize etmeye başladı. Ankara'da artık bunu her yıl yapmaya başladı. Ekibini kendisine tebrik ediyoruz. Burada da Ankara halkıyla, basınla, medyayla birbirini görüyor insanlar. Birbiriyle biraz daha temas kurmaya başladı. Ankara'da fuarlar güzel ama bir yandan da bu şekilde ödül törenleriyle kaynaşma biraz daha hızlı oluyor. Kazanan Ankara olsun diyoruz. Biz de seni tebrik ediyoruz. Bayramı tebrik ediyoruz. Buraya gelenlerin de yüreğine ve emeğine sağlık diyoruz. 18 Haziran'da biz de aynı salonda Merhamet ve Emek Ödül Töreni'ni yapıyoruz. Altıncısını düzenlediğimiz Merhamet ve Emek Ödül Töreni bu salonda olacak. Biraz konseptinden de birkaç dakika bahsedeyim. Para bulan, hayat kurtaran işçi, emekçi kardeşlerimizi Türkiye'nin belirli bölgelerinden, belirli illerinden gelecekler. Bir gün burada misafir edeceğiz. Sabah Ankara turuyla başlayacak serüven, yolculuk. Akşam da bu salonda olacağız. Merhamet ve emeği, iyiliği tekrar hatırlatma imkanı ve onları alkışlatma imkanı bulacağız. Bu salona biz de merhamet emeği bekliyoruz. Davetiye göndereceğiz. Gönülden gelmek isteyen kardeşlerimizi de merhamet, emeği, iyiliği alkışlamak isteyen de bu salona gelebilir efendim.